Usta selamünaleyküm. Ben bu döneri iade etmek istiyorum usta.
Müşterimiz döneri iade etmek istiyormuş tabii biz de. İade edilen döner çöpe gitmez. O yüzden ne yapıyoruz? Koyduğumuz malzemelerin hepsini tek tek çıkartıyoruz. Tabii çıkarttığımız kârı da çöpe atmamak gerekiyor. Hemen ekmeğimizi geri açıyoruz. Burada üzerine döktüğümüz sosu sihirli kepçemizle yavaş yavaş kaldırıp yerine döküyoruz. İsraf haramdır tabii. En önemlisi de mayonez, lezzet veren şey. Koyduğumuz mayonezi de hemen yerinden çıkartıyoruz. Üzerine eklediğimiz az bir şey tavuk vardı, onları da hemen küvetimize geri boşaltıyoruz. Patateslerimizi de hemen yer çekimi kuvveti sayesinde hemen yerinden kaldırıyoruz. Turşuları da kaldıralım ve tamamdır.